Salona bir koltuk takımı.
Bir dakika.
Aa, o
Kulaklığım kapalı kalmış. Açtık.
Yeni evleniyoruz da salona bir koltuk takımı. Aa, o halde bu koltuk bir kampanyaya daha giriyor. Yeni evlenen çiftlere özel sadece iki bin pound. Neyse Nuran, alıyor muyuz bunu? Okey mi? Bence olur, bir tane alalım bunu. Hı hı. Alo efendim Gizem.
Yalnız oğlum ben Nuran'ın teyzesi olarak bu koltuğu kabul edemem. Şu kırk bin liralık takımı almamız lazım.
İyi de ablacığım ben sana sormuyorum ki, Nuran kabul ediyor.
Ya evet ya.
Nuran'la konuşmayacağım bunu, biz de konuşacağız.
Niye? Sen Nuran'ın menajeri misin?
Ne pinti bir şeymiş bu çocuk ya.
Nuran, ütü olarak da bu var. Hem fiyat.
Yalnız enişte ben teyze kızı olarak bu ütüyü kabul edemem.
Lan sen Berlin'de yaşamıyor musun? beş senede bir geliyorsun zaten Türkiye'ye.
Gerçek yüzü ortaya çıktı vallahi.
Hayatım lamba olarak da bunu beğendik. Bu gayet kullanışlı, fiyatı uygun.
Yalnız oğlumuz bak bu lamba dekoratif değil. Ben Nuran'ın babaannesi olarak bu lambaya kabul edemem.
Teyzeciğim nereye işaret ediyor? La bu kör ya. Niye karışıyorsun kör halinde? Allah Allah.
Orhan pardon da sen benim yakınlarımla böyle konuşamazsın.
Nuran ben onları kabul ediyorum. Onlar... Alo bir saniye. Çok yanlış bir tercih yapmışım biliyor musun? Al.
Hah, nişan atıldığına göre bizim işimiz bitti. Hadi bakalım eski damat. Kendine iyi bak pislik pinti cimri it.
Evet değerli izleyenler, koronavirüs kapsamında
Ya bu anormal derecede yaşanan bir şey bu arada ya. Niye böyle? O kadar çok karışılıyor ki yani saçma sapan bazı ailelerde. Çok karışılıyor ama ya. Allah'ım ya Rabbim. Yok işte ben e, bir de sürekli bir doldurma oluyor bu düğün dönemlerinde. Gerçekten sürekli böyle akrabalar seni böyle bir doldurmaya çalışıyor inatla. <laughs> İnanılmaz bir aktivite.
alınan yeni tedbirleri Profesör Doktor Oktay Şevket Mahmutgil bize ifade edecek. Buyurun profesör. Evet, iç sayılmayan haftanın günlerinde saat on ila yirmi arası dışında sokakta yer alma imkanı yok.
Statü statü ya Rab statü.
Ee, yani evet, akşam sekizden sabah ona kadar sokağa çıkmak yasak. Hayır, bakın daha anlaşılır ifade edeyim. Hafta sonu olan günlerde saat ondan yirmiye kadar dışarının içinde, kalan zamanda da içerinin içindeyiz. Ne? Allah Allah efendim, daha basit anlatayım pekala. Bakın.
Ya bu perukçu bu değil de diğeri çok sinirlerimi bozuyor.
Uyandınız. Saat sabah on. Okey, o cepte. Dışarı çıktınız. Okey. Ye iç ha okey. Tamam, takılma falan filan. Baba hiçbir şey anlamadım ben. Var mı anlayan?
Daha o filmi izlemedim ben de anlamadım.
Ben de bir şekilde çıkmayacağımızı anladım sadece. Anlanmayacak bir şey yok işte ben akşam ezanı okup İmam Allah Ekber değil mi?
<laughs>
Herkes evinde olacak işte, Allah Allah. Sokakta zaten o saatten sonra itler şeytanlar gezer. Siz
İtler şeytanlar geziyor.
mal mısınız biraz? Şimdi mesela erkekler şunu idrak edemiyor. Kesinlikle çok haklısın. Yani zaten erkek kusurlu bir varlık. Yani sürekli işi gücü seks, cinsellik, prezervatif, ertesi gün hapı, hep kafa burada ya.
Değil mi?
Hem cinslerimin yaraladığı kadınlarda tekrar o güveni tazelemek çok zor bir şey yani. O yüzden erkeklerden nefret ediyorum yani.
Bu arada bu saatten sonra gidilmez. Sen bende kal istersen bu gece.
Ama ya şimdi ilk buluşmadan da sana gelmek, kalmak falan.
Pardon, lafını unutma. Bak şimdi kadın dediğin şey zaten ana yani. Doğru. Sen yaptığın için ben varım.
Hayır işte senin gibi erkek çok az.
Ya.
Sen kal bu gece o yüzden. Kahvaltı yaparız sabah zaten ya, bir şey olmaz.
Yani kalmak falan ne bileyim bana göre.
Yatar uyuruz. Bak bir nükleer silahım
Kadın dediğin ana dedin mi mesela <laughs> oradan kalkıp.
olsa düşünüyorum lan nereye atarım diye. Bak erkekler neredeyse kendim de dahil ha, hiç acımam. Çat çakarım gitsin alay şerefsiz yani.
Yani mi?
Ya.
Kal sen.
Yok hayır, bu kadara kalamam.
Bak sen bu gece kal, yarın sabah gidip kestiriyorum.
<laughs>
Vallahi de.
Allah belamı versin.
Helal lan, kalk sana gidip sevişeceğim.
Ha şöyle ya, ta anasını avradın erkeklerin, bu nedir ya?
Yürü.
Bir tanem kaç dakikaya çıkıyoruz? Bir tane on dakikaya çıkarız.
Ya üf. Şey var bu arada ya, yani çok saçma ama gerçekten hani onun düşmanlığını yapan da var. Yani abidik gubidik. <laughs> Niye mesela düşmanlık neden ben onu anlamıyorum işte. Ya mesela hepiniz aynısınız demek bana aşırı şey geliyor yani böyle artık o kadar hiçbir fikri algılayamamak, anladın mı? Bu da korkunç bir kabus. O da bizim için kabus. Yani mesela benim için bir kabus ne yazık ki o. Hepiniz aynısınız. Hayır yani herkes aynı değil. Değil yani herkes aynı.
Şimdi normal on dakika mı yoksa Dünya Kupası Türkiye Brezilya final maçı oynuyoruz. bir sıfır öndeyiz, dakika seksen. Öyle on dakika.
Allah nasılını bilemem, sadece on dakikaya hazırım hayatım.
Tamam hadi çıkalım hadi. Hadi çıkıyor muyuz?
Hayatım on saniye geçti daha.
Tamam bekliyorum, hadi çıkalım hadi.
Allah Allah.
Hadi kaç dakika var?
Batuhan ya!
Ha on dakika dedim ya.
Allah çarpsın Batuhan bu ya.
Hadi konuşacağını yapsan şimdi
Ben üç dakikada, bak ben yemin ediyorum ki üç dakikada hazırlanan bir insanım. Hiç öyle şeyim yoktur yani. Saatlerce banyodayım, hazırlandım ettim falanım yoktur. Yemin ediyorum o üç dakika duruyorum ya, o üç dakika içerisinde kırk kere geliyor ya. kırk kere.
bitti de hadi çıkıyoruz, hadi çıkalım.
Hayret bir şey ya.
Hadi çıktık hadi.
<laughs>
Ben çıkıyorum, geliyor mu? Hadi.
Ya sıkıştırmasana beni, on dakika dedim.
Hadi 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 hadi.
Ya hadi hadi deyip durma, bir sussana.
Allah belanı versin, hadi gidelim, hazırım hadi.
Allah'ım.
Bak on dakika değil bir dakikada hazırlanabiliyormuşum. Anne yemekte ne var, ne yaptın?
Yaptım bir şeyler.
Tamam var bir şeyler de adı ne?
Allah ne verdiyse yiyeceğiz.
Niye söylemiyorsun ki ya? Abi annem şey yap. Sofraya koyunca görürsün. Yapmıştır oğlum annen güzel bir şeyler. Anne yatak odasında olmuş. Ben bir lavaboya gideyim.
Ne anlamadı?
Ne oldu anlamadım. Ne oldu baba? Gel gel gel. Annenin yemekte ne yaptığını biliyorum. Ne yapmış?
<laughs> Ne?
Hadi herkes sofraya, yemek hazır hadi. Hadi afiyet olsun.
Kısır yapmışsın işte. Deyiversen ne olacak?
Önündeki neyse o işte.
Kısır mı?
Anne inat ettim. Kısır yaptım der misin?
Masada ne görüyorsan onu yaptım.
Kısır yaptım diyeceksin.
Lan ne yapıyor?
Kısır çok severim.
Evet baba, senin test sonucun pozitif.
Ha, sürpriz oldu valla. Sizin sonuçlar ne?
Vallahi benim negatif.
Nasıl ya? Daha iki gün önce seviştik ya seninle.
Benim pozitif.
Valla benim de pozitif ama yani hiç belirti yok, anlamadım ki.
Allah Allah, bu nasıl iş? Yarın bir daha test yaptıralım.
Bakıyorum baba, senin ikinci test negatif.
Lan nasıl negatif ölüyor?
Benim bugün pozitif ama semptom yok. Yani negatif bir ilişkimiz var, anlamadım.
Benim korona
Korona negatif, gebelik pozitif bu sefer.
Yarın bir daha. Ha, bugün ne durum?
Benim alkol testinden seksen iki promil çıktı, ehliyet gitti altı ay.
Bizim termodinamikçi test yaptı da kalmışım ben ya. Gerçi çalışmadım o sınava.
Valla benim de hepatit A, B, C, AIDS pozitif, korona negatif.
Termodinamik.
Benim sonuç ne?
Senin de gözlerde üç buçuk miyop çıktı, pilot falan olamazsın yani hani düşünüyorsan.
Lan ne göz testi, korona diyorum, ne oldu?
Ha korona, senin pozitif ya.
E sizinkiler ne?
Ulan bizde herkes negatif.
O çok ilginç hakikaten.
Hatta virüsü bulduk, test yaptık, o da negatif. Bir tek sen yani.
Lan nasıl virüs bu, dalga mı geçiyor, adam mı seçiyor?
Son parti çipli aşı da tamam efendim. Peki bilim insanları, doktorlar neler düşünüyor? Hiç merak etmeyin efendim, her şey yolunda.
Ya
Bilmedikleri bir şey hakkında konuşmaktan, yanlış bilgi vermekten çekiniyorlar.
bunu gittin nereden buldun Allah aşkına ya?
Güzel. Bu belirsizlik işimize gelecek. Neden insanoğlunun beynine çip takıp onları yönetmek istiyorsunuz? Hep bilgisayar ürünleri, oyun, yazılım, donanım geliştirdik ama gençlikte çoluk çocukla uğraşmaktan oynayacak hiç vakit bulamadık. Şimdi dünyayı kocaman bir Age of Empires haritasına dönüştüreceğim.
Oo, müthiş.
İnsanlara tıklayıp onları evlerinde Sims oynar gibi yöneteceğim.
Hololo.
<laughs> Siz gerçekten çok çip adamsınız.
Efendim biri biliyor. Aşıda çip olduğunu bilen biri var.
Kim?
<laughs>
Hangi bilim adamı?
Bilim adamı değil. P T T'de güvenlik görevlisi. Hatta tweet atmış. Ee, demiş ki aşının içinde kesin sıvı çip var.
Allah'ım. Ay drop mu girdi? Durun düzeltiyorum hemen. İnşallah şimdi düzelteceğim. <laughs> Gerçekten ama P T T'de P T T'deki güvenlik görevlisi doğru olabilir. Biliyorsunuz ki annem de e, Facebook'taki şiir grubundan böyle bir duyum aldı. Çünkü o grupta e, Amerika'da bu aşı işleriyle uğraşan bir ekip var. Ve o gruptaki kişi de orada çalışan birisini tanıyor. Ona da bir arkadaşı söylüyor. Çipli olabilir. Dikkat etmeniz gerekiyor. Dikkatli olmasın.
Bütün planlarım berbat oldu.
Ee Yonca sen ne okudun? Ben matematik öğretmenliği mezunuyum. Zaten şeyin
Birader lisedeki matematikçi. Yonca dinle be Allah aşkına.
Yonca bak bunu dinlemen lazım.
Öf, hiç komik değilsiniz ya. Öf, hiç komik değilsiniz böyle arkadaş grupları. Biz hiç gülmüyoruz size, haberiniz olsun. Sizin o yaşadığınız anılar bizi hiç güldürmüyor yani. Öf. Kendi kendilerini anlatıp kendi kendilerine gülüyorlar ya, onu Batuhan da çok yapardı. Batuhan ve arkadaş grubu. Oturursun aralarına, oturursun aralarına. Bak bak Pelin dinle şimdi, bak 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 Batuhan lisede yaptığımız şeyi anlatalım mı he, falan. Böyle anlatıyorlar, sen de şey yapıyorsun. <laughs> Evet ya. Aa öyle mi ya, ne güzel kaçmışsınız. <laughs> Falan diye oturup dinliyorsun. Gram komik değil ya. Herkesin kendi yaşadığı şey komik kardeşim. Herkesin kendi yaşadığı şey komik. Böyle oturup dört kişi oturup anlatınca o tek kişi hiçbir şey olmuyor. Ben size söyleyeyim.
Bir ders seçti tamam mı? Bilse iki falan aynı ama var ya bak bir kopartıyor arkadaş çatı.
Bir de bitmiyor hikaye, evet.
Yonca nerelisin? Biz Malatyalıyız.
Ana kanka vallahi sen ana.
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 Yonca bu hikayeyi bak anlat sen anlat. Allah aşkına sen anlat.
Ya bak bunu var ya Yonca dinle Allah aşkına sen anlat.
O, kop, oy, yat, ak, Allah, dar, ne,
Lele. Uh. Uç.
hacı,
Abo.
Kucugen, kucugen. Oh, oh, oh.
Üf, evet ya, Allah'ım hiç de gülmüyor ya.
Oğlum bizim çocuklar seni çok sessiz bulmuş. Hakikaten niye hiç konuşmadın sen? Aa, niye acaba? Bütün gece anılarınızı
İşte Türkiye'nin en komik kanalı. <laughs> Öf. Zor. Ya evet işte oturup zorla saatlerce gülmeye çalışıyorsun ya, bir de en sinir bozucu tarafı o. Yani bir de başlıyorlar. Allah kahretmesin. Mesela işte lisedeki o tarih dersini anlatacaklar değil mi? İşte tarih dersini işte şey yapmışlar güya, diyelim ki e, kaytarmışlar işte tarih dersine, onu anlatacaklar, tamam mı? Hani gerçekten yan sınıftaki Ayça'ya geliyor konu, üst sınıflardan Muhammed abiye geliyor. Ee, işte ne bileyim bir tane çok makara matematik öğretmeni var, oradan çıkıyor. Kütahya il nüfusuna kadar gidiyorsun yani o hikaye içerisinde.
anlatmak için beni kullandınız ya. Tabu oynar gibi sadece kelime verdim size.
<laughs>
Kanka Yonca tabu dedi, hatırladı mı Lale Kafe?
Aynen. Of birader. Bunu Yonca'ya sen anlat kanka.
La çek şunu yeter be.
Leçek şunu yeter. Ay, ay. Sinirlerim bozuldu.
Ayrılmışız, bir hafta olmuş, hemen gitmiş sevgili yapmış. Abi bir şey söyleyeyim, umurumda bile değil.
Ama yani başkası olsa kafayı yer. Ben nedense bir türlü yani böyle kafayı takamıyorum bunlara. Çok ilginç değil mi? Bir şey söyleyeyim mi? Sana çok özeniyorum ya. Bak altı yıl sevgiliymişiz ama hiç yaşanmamış gibi. İşte benim en büyük özelliğim bu. Bir keserim, bir daha asla onu hatırlamam. Hiç yaşanmamış gibi. Bir şey diyeceğim bak, dört ay, altı gün, on iki saat, yirmi altı saniyede umursamıyorum. Bence bu dünya rekoru. <laughs> Nasıl bu kadar umursamaz olabiliyorsun ki? Bir beş saniye umursasana.
En nefret ettiğim şey ne biliyor musunuz? Bak ciddi söylüyorum, böyle kendisini aşırı öven insan. Öyle insanları bilir misiniz? Benim öyle çok fazla arkadaşım oldu. Çünkü ben hep gelir grubu çok iyi olan insanlarla genel olarak arkadaş oldum lise dönemimde. Ee, her ne kadar benim gelir grubum çok iyi olmasa da. <laughs> Çünkü biz daha böyle Ankara'nın iyi bir semtinde olduk ve hep öyle insanlara denk geliyordum. Sürekli şöyleler bak, yemin ediyorum size. Sürekli şöyleler. Ya zaten biliyorsun ben çok iyi niyetli olduğum için e, ben böyle hemen güveniyorum insanlara ve hemen bir anda her şeyimi anlatmaya başlıyorum. Çünkü ben çok iyi kalpliyim. Yani ben o kadar iyi kalpli bir insanım ki bunu burada oturup sekiz saat anlatmak istiyorum ne kadar iyi kalpli olduğumu. Çok iyiyim ya. Yani bir şey söyleyeyim, benim en kötü özelliğim ne biliyor musun? Yalan söyleyememek. Hiç yalan söyleyemiyorum. O kadar kötü bir özellik ki. O kadar kötü bir özellik. Ve benim çok kötü bir özelliğim daha var. Çok saf ve temizim. Çok kötü bir <laughs> özellik bu. Sürekli böyleler ya. Sürekli böyleler. Bir de bir derdin var diyelim ki onu anlatmaya gidiyorsun. Gidip dert dinliyorsun. Onun derdini dinliyorsun. O da aşırı can sıkıcı. Kendi derdim var ya, ben kendi derdimi anlatmak için buluştum ya. Seninle oturup bana o, o derdini anlatıyor. Öf.
Deneyeyim. Yok aklıma gelmiyor ki. Neyse ben biraz iki ay gidip salonda umursamayacağım.
<laughs>
Ama sen de biraz fazla umursamazsın ya. Çok yorgun, kusura bakma. Ama yani ne yapayım, elimde değil, umursamazım işte. Hadi oğlum bir tane kaldı, hadi iyi ver şu domatesi, son bak son hadi.
Hayır anne istemiyorum, doydum.
Ama arkandan ağlar üzülür, hadi ye. İyi yeme. Yap, yapma domates yapma.
Anne ne yapıyorsun ya?
Ay. Bak sen yemedin diye üzüntüsünden ben içip içip gelmiş salatalığı dövüyor domates. Bak ben sana peynirle görüşmeyeceğim demedim mi lan? Benim mi ne?
Ya iyi tamam ver hadi yiyeyim hadi.
Hadi hadi uçak geliyor.
Ya. İçip içip gitmiş salatanı.
Ne oluyor ya? Hii, vallahi teröristler uçağı kaçırdı hadi. Ne yapacağız?
Alo, narkotik mi? Evet, bir ihbarda bulunacağım da.
<laughs>
T K sekiz yüz altmış altı en yakın havaalanı Salzburg'a iniş yapmanızı istiyoruz.
Vallahi yedi milyon dolar fidye istiyorlar. Nereden bulacağız şimdi? Bak keşke yeseydin şunu ya. Hadi ye.
Annem kesin bir şey kullanıyor. Gelip alır mısınız lütfen, ne olur ya. Çok yorgun, biraz hızlı olur musunuz ne olur.
Ya yeter. <laughs> Allah kahretsin. Ya bir de hala da döndürüp devam ediyor.
Alarmı yetişirim. Okey. Hadi.
<laughs> İşte bu.
Ne oluyor oğlum?
Ne bağırıyorsun abi, uyandırdık işte.
Oğlum yedi buçuğa kurduk alarmı. Yedi buçuk.
Pardon abi, ben yanlış ayarlamışım saat o zaman. Kusura bakma, sana bir ters omuz oldu. Yanlış anlama yani. Sen yat o zaman. Hadi abi. Hayırlı geceler abi.
Hayret bir şey ya.
Öf. Ha, kahve içeceğim. Koy.
Oğlum yedi buçuk diyorum. Saat altı daha git.
Ah be abim, ben benim köstekliğe göre geldim ama yine mi yanlış oldu? Kusura bakma, benim yani seni taklaya getirdim ikidir.
Üf.
Sen yat.
Ay.
Abi bir saat yeter yetişkin adama. Hadi be. Hadi.
Ay sana da yapacağın işe de ya.
Koynundayım yapayalnız. Ha ha ha.
Oo paşam günaydın. Peki ne zaman teslim edilecek kargo?
Gün içinde saat beşe kadar sizde olmuş olur.
Oo beşe kadar ben bütün gün evde mi bekleyeceğim? Bir günüm çöp yani.
Çöp demeyelim de yani geri dönüşte de biraz zaman.
Ya çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler Nil Hanım, sağ olun.
To ninety-five minutes. <laughs> Ne güzel, en azından saat beşe kadar teslim ediliyor. En azından geri gönderilmiyor. Halılarım geri gönderilmiş ve iade almışım. Evet, teşekkürler. Buradan bir kez daha sevgili Sürat Kargo'ya da teşekkür ederim efendim. Ne kapıma gelindi, ne telefonla arandım, ne kapıma herhangi bir şey bırakıldı geldik yoktunuz gibi. <laughs> Ya yemin ediyorum o ya. <laughs>